Kamer kızım tüpü kontrol ettin mi?
Ettim ettim anne.
Şeref Efendi sen suları kapattın mı?
Ya tamam kapadım, hem de ana banadan kapadım.
Aa, nenesinin kaymakları gelmiş göreyim mi Şeref Efendi?
Kızlar?
Feride, Emine, yoksam siz gideyim misiniz? Ay biliydim, biliydim o kişiyi ananız aklınızı çeldi değil mi? Etmen kızım, etmen. Beni bırakıp gitmen. Ah, Emine, Feride gitmen kızım, gitmen.
Ya tamam kadın bırak biraz az nefes alsın çocuklar.
Gideyiz mi Feride? Gideyiz mi kızım?
Yok babaanne, biz gitmiyorduk, size geliyorduk. Aa, e biz de kışlık eve gidiyoruz.
Oh, oh ne güzel. Siz kışlığa biz yazlığa.
Göreyim mi Şeref Efendi, kızlar bize gelmişler.
Olmaz öyle şey.
Bak işte gördün mü ben sana demiştim. Yine sokakta kaldık.
Bundan böyle hiç kimse hiçbir yere gitmeyecek. Ma aile aynı evde yaşayacağız.
Bir dakika. Ee, nasıl yani şimdi dedeciğim? Sen bizi, ihanetin tohumlarını kabul mü ediyorsun?
Torunlarımı ula, torunlarımı.
Dedeciğim!
<laughs> Tamam. Tamam tamam yeter ula yeter hadi düşün bakalım önüme.
Baba.
He.
Peki abim? Ya o da bizimle kalacak mı? Böyle eski günlerdeki gibi mutlu mesut yaşayabilecek miyiz biz?
Elbette kalacak. Babasının evi değil mi? Elbet kalacak. Hadi bakayım kışlık eve gidelim. Yürüyün.
Hadi bakalım düşün önüme hadi.
Hadi, hadi.
Al şunu.
<laughs> Ay Şeref Efendi.
Ya yürü hadi.
Allah razı olsun.
Hadi. Tövbe estağfurullah.
Afiyet olsun.
Size de.
Ee, biz şimdi neyiz? Ne oluyor ya? Oo, ee, yok. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. Olamaz. Olamaz. Kalk. Kalk ayağa. Kalk ayağa. En büyük manevra edeceğim. Kalk. Oraya ben. Ben ellerim kavuşmuyor. Kavuşmuyor ki ellerim kavuşmuyor. Ölemezsin lütfen.
Pembe!
Baba.
Doktor!
Şerefe amca.
Doktor?
Emine Hanım teyze.
Doktor?
Kuzey'in kızları.
Ee, yeter ula. Pembe! Bu adamın ne işi var burada?
Lütfen babacığım bu adam diyerek ötekileştirmeye hiç çalışma. Kendisi öz hakiki bizzat damat adayın olayım babacığım.
Ne?
Allah'ın izni peygamberin kavliyle gelip beni senden isteyecek.
Bak burada bir oda var, burada da bir oda var. Siz istediğinize yerleşin, tamam mı?
Allah'ım. Ay bu bir rüyaysa lütfen beni uyandırma.
E sana bir çimdik atayım da rüya mıymış değil miymiş gör.
Kamer.
Hı.
Bir şey soracağım sana.
Ha, hadi sor.
Şimdi bu oda benim ya.
Hı.
İstediğim gibi böyle yerleşip böyle allayıp pullayabilir miyim?
İstediğini yap. Bak şuradaki odalar da müsait. Eğer siz yine beraber kalmak isterseniz en geniş odalar orası. Orada da kalabilirsiniz yani.
Hayır ya, ne gerek var?
Vallahi bana hiç fark etmez. Sonuçta yayladaki evin tamamı şu oda kadar falandı.
Yani evet.
Üzgünüm ablacığım. Seninle olan serüvenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben artık yoluma yalnız devam etmek istiyorum.
Allah Allah.
Üzgünüm Feride. Biz nairi odaların insanlarıyız. Do not disturb!